Farklı Oyun kanalı farklı videolara hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, bugün sizlerle forma modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Yine biz yaptık. Fakat şimdi size bir soru sormak istiyorum. Yine böyle böyle modlar yapalım mı yoksa haftada bir atıp güzel güzel modlar mı atalım yoksa böyle güzel güzel <laughs> modlar mı atalım? İşte artık cıvıdımı siz artık söylersiniz arkadaşlar. Takım modu nokta mod pkg diye çıkacak arkadaşlar. Siz indirince böyle çıkacak. Buna hiçbir şekilde dokunmayın. Yoksa arkadaşlar bozulur. Şimdi onu indirdik, böyle download'da duruyor. Block Launcher'a girebilirsiniz. Bu arada like atmayı unutmayın. Bu açılırken siz de like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, açılsın. Yukarıdaki İngiliz anahtarımızdan texture pack'i sileyim ben. Texture pack'le artık işimiz yok arkadaşlar. Sadece, sadece takım modu nokta mod pkg'yi, yani onu yükleyeceğiz. Ben gördüğünüz gibi kuruyorum ve hiçbir sorunsuz bir şekilde arkadaşlar hata verme. Artık texture pack'le uğraşmayacaksınız. Texture pack'i özel olarak ayırttık. Şimdi buradan biz map'imize girelim. Şöyle girebilirsem. Al işte. Lan. Böyle bazen acayip zor kayıyor arkadaşlar. Evet. Formaları elde etmek için arka takımın yönünden bulun demişiz. Şimdi hepinize girdiğinizde büyük ihtimal böyle şey gözükecek arkadaşlar. Siyah gözükecek. Bakın siyah. Bunu nasıl düzelteceksiniz? Bakın şuradaki yuvarlak şeye bastım. Ana menüme döndüm ben. Sonra tekrar son uygulamalardan açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar formamız yerimize geldi. Bu Block Launcher bug'u, yani bütün şeylerde olabilecek şeyler. Beşiktaş bu hepsi 5 dolduruyor arkadaşlar. Efekt vermeyi denedik ama bir şeyden dolayı yapamadık. Hata verdi. Neden olduğunu araştırmaya çalışıyorum. Efekt yani giyince hız ve zıplama efekti verecekti. Şuraya <laughs> Madrid'de biraz benzemedi. Kusura bakmayın ama Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş zaten ilk amacımız buydu. Şöyle önden de göstereyim. Şöyle şunlar zaten önde buradan gözüküyor. Böyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her şeyi görebiliyorsunuz yani. Ve bence güzel bir mod oldu. Linki açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.